Hilal hemşireyi gördünüz mü?
Yok, görmedim Azize hemşire.
Marika? Marika ne oldu? İyi misin? Marika söylesene. Hasta falan mı var? Korkutma insanı.
Ali Kemal Mihalis'i yere sermiş. <laughs> Bundan böyle meyhane benimdir demiş.
Yok. Olmaz öyle şey Marika. Ali Kemal Hacı'ya el kaldırmaz. Mutlaka bir yanlışlık olmuştur.
Yok Azize yok. Steiner'le birlik olmuşlar. <laughs> Ekmek paramızdan.
Mehmet Sandal'la götürecek seni gemiye. Sonrası zaten uyuyup uyanmak.
Ya gemiye binerken bir pürüz çıkarsa Hilal kardeş?
Korkma. Kapı gibi izin kağıdımız var. Hem de komutan mührü. Nerede bu? Allah kahretsin, bulamıyorum.
Bunu mu arıyorsun? Mühürü ters koymuşsun. Hizmetçiye de odaya kimin girdiğini sorunca babam asla ters koymaz mührü. Çıkar künyeni. Al. Al.
Al. Evine varmasını sağlayabilecek misiniz? Hadi o zaman. Hadi.
Bozma sırayı, bozma sırayı. Hadi, kime diyorum?
Geç. Al bunu. Geç öyle.
Geç. Haydi, haydi.
Geç. Düzgün dur. Geç. Tutukla. Geç öyle. Geç.
Yoruldum. Kürekleri sen devral. Nereye gideceksin?
İtalya'ya. Olmazsa Cezayir'e ya da Fas'a.
Tek başına ne yapacaksın oralarda?
Ben bakarım başımın çaresine. Hem bu savaştan sonra her yer cennettir bana.
Öyle. Cehennem burası. Ama insan kendi cehennemini içinde taşır derler. Unutabilecek misin gördüklerini?
Bilmem.
Rüyalarına gir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.